Sayın Kaymakam, bu tarafa bakabilir misiniz? Takmadan.
Evet, tebrik ediyorum. Evet, başarılar.
Teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Evet. Ben de Cumhuriyetimizin seksen dokuzuncu yıl dönümünde başta kulübümüzün başkanı olmak üzere bu etkinlik için destek veren herkese, belediye başkanımıza, ziraat odamıza ve siz seyrederek bu anlamlı günde bu atasporumuza destek verdiğiniz için ve yine aramızda bulunan Sayın Valimize de saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum. Lütfen bu atasporumuzu destekleyelim. Herkes elinden geldiği ölçüde, imkanlar ölçüsünde destek versin. At alarak veya mevcut atlara destek olarak. Kulübümüz yeni bir kulüp. Sindelhöyük'te, Sultan Sazlığı'nda kuruldu. Ben kulübün kurulmasında emeği geçenlere ve kulüp başkanı başta olmak üzere herkese burada şükranlarımı arz ediyorum. Gerçekten onları yürekten tebrik ediyorum. Atasporumuzun tekrar canlandırılması ve yaşatılması anlamında verdikleri destekten dolayı çok genç bir kulüp. İnşallah henüz gördüğünüz eğerleri ve elbiseleri bile yok ama bu e, inançla yola çıktılar. on üç yaşındaki en gencinden yetmiş yaşındaki en yaşlısına kadar ben hepsini tek tek tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah Sayın Valimizin de ifade ettikleri gibi kırk yıl önceki o güzel e, manzaraları kırk yıl sonra seksen dokuzuncu yıl dönümümüzde bize, bizlere yaşattılar. Bundan sonra da gereken desteği vererek gerek